Başka isme Genco Erkal, o da Gezi'de e, yine ön planda olan isimlerden.
Yazık ya.
Hatta ben dün demiştim yani Genco Erkal niye e, bunca, böylesine başarılı bir isimken artık kıdemini, yaşını başını da almış. Niye bu kadar o oyunculuğuna, aktörlüğüne ki dünya çapında bir yetenek, e, gölge düşürecek siyasi hamlelere girişiyor? Ben, ben açıkçası ben rahatsız oluyorum. Onun sanatçılığından dolayı rahatsız oluyorum. Gerçek bir sanatçı.
Gerek yok diyorsun.
Gerek yok bence. Bence yani bu benim e, onu beğenen bir adam olarak, bir insan olarak, seyirci olarak e, önerim, naçizane.
Fikrin. İzleyicisi olarak.
Evet öyle. Şimdi gelelim bakalım ne demiş Genco Erkal. E, bir tek bu adama şaşıyorum. Kaseti var diyorlar. Esir almışlar. Yoksa bu lafları eden biri bugün bulunduğu duruma nasıl düşebilir? Hayret. Kimden bahsediyor? M H P lideri Devlet Bahçeli'den bahsediyor. Devlet Bahçeli'nin farklı tarihlerde iki bin on beş iki bin on altı yıllarında farklı tarihlerde başkanlık sistemine karşı söyledikleri ile bugün başkanlık sisteminin yanındaki tavrını yan yana koyup videolarında koyup bu yazıyı yazıyor. Bir tek bu adama şaşıyorum. Burası çok önemli. Kaseti var diyorlar.
Şantaj altında diyor yani.
Yani Devlet Bahçeli'nin şantaja maruz kaldığını, bir kaset, ortada bir kaset olduğunu ki bunu çok çok önceden yine FETÖ'yle yakın bir gazeteci yazmıştı.
Hı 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 hı.
Onu da söyleyelim. O da kayıp. Ee, o, o yazmıştı işte Devlet Bahçeli'nin böyle bir e, hatta ters ilişki gibi böyle e, çarpık ilişki gibi bir ifade kullanmıştı.
Hı hı.
Bir kaseti var diye yazmıştı. Şimdi Genco Erkal o kaseti hatırlatarak kaseti var diyorlar. Acaba o şantajdan dolayı mı böyle yüz seksen derece döndü e, Devlet Bahçeli diye soruyor.
Bunu da söylemek Genco Bey'e kaldı çünkü. Çünkü o kadar siyasetçi, o kadar yazar bir kenara bırakıyoruz. Genco Bey'e kaldı. E, oyuncu Genco Erkal'a kaldı. Devlet Bahçeli adı gibi devletine aşık bir devlet adamıdır. Ve vatanın bekası içinde gerekli her şeyi o kadar idrak eder ki o bir gördüğümüz bir ton siyasetçiden çok da alt e, yapısına sahip, daha fazla altyapı, altyapıya sahip inanılmaz bir adamdır o. O yüzden o doğru yolu e, gel, görmüş olabilir, fikrini değiştirmiş olabilir ya da ne olduğunu bilemezsin. Ama adamın duruşu buyken sen ona senin kasetin var, şantaj altında mısın diyemezsin işte.
Ya bir kere bunu bunu söylemek için Ömürcüğüm, kasetle gelmiş olan bir adamı bir adama tepki göstermen lazım. Madem senin siyasete ahlaki olarak senin kasete karşı bir antipatin varsa sen önce Kemal'i Kemal Kılıçdaroğlu'na diyeceksin.
Kemal Kılıçdaroğlu mesela e, Deniz Baykal değil mi?
Gel Kemal sen bir dakika müsaade et kardeşim.
Kasetle geldi.
Sen kasetle gelmiş bir adamsın demesi lazım.
Deniz Baykal o şantaj kasetleriyle e, koltuktan indirildi.
Ya senin kasette, gerçi ben bu hani bu kaset maset işlerine de bana ne abi, insanın özel hayatıdır yani. Ben adamın fikrine, hizmetine bakarım yani. Ben hizmetine bakarım kaseti. Bana ne ondan kasetinden mesela bu, bunu da doğru bulmuyorum yani. Kaseti bir e, tehdit unsuru olarak kullanılmasını da doğru bulmuyorum. Adam çok inanılmaz yeteneklidir, çok büyük siyasetçidir.
Avrupa bunları aşmış abi. Hollanda var mesela, Hollanda Cumhurbaşkanı. Adam karısını aldatırken yakalandı. Hiç hayat devam ediyor. Kimse hadi koltuktan in falan demiyor.
Şimdi yemiyor zaten o numaralar da.
Ama ya kardeşim ama ya, ya Devlet Bey, Devlet Bey yedi Haziran'da oyunu gördü kardeşim.
Geçmişte yiyordu yani.
Devlet Bey bu alçakların Türkiye'ye diz çöktürme, Türkiye'yi işgal etme planını gördü.
on beş Temmuz'u mu diyorsun?
Hayır hayır. yedi Haziran'da gördü oyunu.
Ha, seçimi diyorsun.
yedi seçimi yüzde altmışlık blok falan filan. Hayırdır dedi, ne oluyoruz dedi ya. Bu adam kim? Tayyip Erdoğan. Kimdir bu adam ülkenin dedi Cumhurbaşkanı. Ya biz bu adamla devlet devlet elden gidiyordu Ömürcüğüm. Devlet Bahçeli oyunu gördü. Ha orada anladı.
Tweet gelsin, ilgili tweet.
Ya orada anladı. Mesele mesele siyaset meselesi değil. Siyaset vatan haini ve vatan severlik meselesi. Millilik gayrimillilik meselesi olunca ondan sonra dönmüştür. Dönmüştür. Ben de söylüyorum. Ben de çok fazla böyle siyaseti ben yıllar önce yaptım. Bıraktım gittim ben artık ama ha, peki,
Ya fikirler değişebilir tabii yani.
Bir ikincisi, bir ikincisi e, bazı e, siyasi e, ideolojilerde e, vatan söz konusu, diğer taraf teferruattır yani.
ya değişmeyen tek şey değişimdir kardeşim yani. Ya körü körüne, körü körüne bir ya siyaset adı üzerinde siyaset. İngilizlerin bir sözü var, diyor ki ben diyor devletimin bekası için şeytanla dahi masaya otururum diyor.
Bu kadar basit.
Ya siyaset bu ya, siyasette değişirsin dönüşürsün.
Bu kadar basit. Önemli olan devlet, vatan.
Ya siyasette değişirsin dönüşürsün, böyle bir şey yok ki ya. Yani siyaset bir şey demiş, onun onun karşısına geleceksin. E o zaman C H P de gitmiş H D P ile yan yana gelmiş. Biri Kemalist, biri Apoist bunların. Kan davalı değil miydi bunlar?
Ya Ra- rahmetli Demirel'in bir sözü var.
Çıksın önce gitsin o şeye sorsun C H P. Ya kardeş, ya Genco Erkal, Genco Erkal gitsin Kemal Kılıçdaroğlu'na desin ki sen utanmıyor musun Mustafa Kemal Atatürk'ün bayrağıyla Apo bayrağını yan yana getirdin.
Dün dündür, bugün bugündür.
Beraber salladık demediler mi? İttifak yapmadılar mı? İttifak yaptılar. FETÖ'nün kapanılan televizyonlarını kim gitti savundu? Ben mi savundum? C H P gidiyordu savunuyordu. En çok Ergenekon sürecinde FETÖ'ye küfür eden, hakaret edenler gittiler. FETÖ'yü savun. Mahmut Tanal, Sezgin Tanrıkulu terörist cenazelerine gidiyorlardı bunlar. Mahmut Tanal da işte FETÖ'nün okullarını savunuyordu. Öbürü şey P K K cenazelerinde geziyor. E ne oldu? Onların mı kaseti var yani? Değişmeyen tek şey değişimdir kardeş.
Ya bu senin sadece hatırladıkların.
Evet.
Ya bir sürü var ya, ya bir sürü var kardeş.
Ne falso var ne falso.